İnsanları fail telakki ediyorlar. Peki, kendini kötü hissetmene sebep olacakları bir sayar mısın? Kendini kötü hissetmene sebep olacakları bir sayar mısın? Yazın. Yani seni kötü hissettiren şey nedir? Mesela bir üç tane hatırınıza tutun. Tuttunuz mu? Bir de kendini iyi hissetmeye vesile olacakları bir say. Hangisi daha galip? Peki o zaman iyi hissetme sebeplerin çok olduğu halde, az kötü hissetme olduğu halde, az kendini kötü hissetmeye sebep olduğu halde, kendini niye kötü hissetmeye taviz veriyorsun? Niye tasmalanmaya müsaade ediyorsun? Niye müsaade ediyorsun kendini? Niye tas tasmalanmaya müsaade ediyorsun? Yani şöyle. Kalktın sabah, sabah kalktın veya hiçbir şey yok. Hiçbir şeyle meşgul olma. Bırak kendini. Kendini iyi mi hissedersin, kötü mü?
Kötü.
Kötü. Niye?
Hiçbir meşguliyet yok ki.
Başka? Niye insan kötü? Hemen bıraktın, hiçbir şey yapmıyorsun. Böyle. Dağdasın, aylarca oradasın. Hiçbir beşeriyetle irtibatın yok. Dağda kendini iyi mi hissedersin, kötü mü?
Hücum ediyorlar abi.
Kim?
Şeytan, evham.
Evet. Yani durup dururken hiçbir iş yapmıyorsan Adem alemler hesabına çalışıyorsun. Vücut alemleri Adem'den uzaklaşması lazım. O da eylemdir. Eylemdir. Bir şey adına çalışacaksın. Durup dururken hiçbir şey yapmadan kendini kötü hissediyorsan demek ki dimağını, ereğini bir hakikate bağlamamışsın demektir. Peki ne var bizde? Nefis var mı? Var. Şeytan var mı? Var. Ervah habisi var mı? Var. Mevad-i şerire var mı içimizde? Fena madenler. Var. Bunları adam işletiyor ki Kur'an-ı Kerim'de size diyor ne fısıldadığını, şeytan size ne fısıldadığını, yani neler söylediğini ben biliyorum diyor. Demek ki bir daha okuyayım. Kendini kötü hissetmene sebep üç tane şey hatırla. Kendini niye kötü hissediyorsun? Üç tane hadi bul. Ben, bize söylemene gerek yok. Ben şu sebepten dolayı kendimi kötü hissederim. Bir. Şu sebepten dolayı kendimi kötü hissederim. İki. Şu sebepten dolayı kendimi kötü hissederim.
Ha? Mesela ben en acımasızı yapayım uygulamasını. Ben eşimi gördüğüm zaman kendimi kötü hissediyorum dese bir hanım veya er bey. O kendini kötü hissetmene sebep onun nefsidir. Senin de nefsin var. Usta şöyle yorumluyor. Yani bu kötü davrandı, şöyle yaptı, böyle yaptı. Bir kaderin bir hissesi var diyor. O kendini kötü hissetmeyi kaderin hissesini çıkart. O eşinin nefsi var. Onun başı belası. Bir de senin nefsin var. Az bir haklılığın kalıyor. Onu da feda et. Peki başka bir yer okuyorum. Yani insan kendisini iyi hissetmeye sebep çok var. Mesela Ustad diyor ki e, adavet var mesela, kin, nefret. Ya bir menfaattır. Ya bir nefsani inatlaşmadır. Dini cemaatler içerisinde e, kişiler birbirini kötü hissetmesinin sebebi din değildir yüzde doksanı. Hatta yüzde doksan dokuzu cemaatlerin arasındaki fertlerin birbirini çekiştirmesi yüzde doksanı din değildir. İnattır, gurur kibirdir, hasettir, ben merkezlidir. Buna mukabil Ustad ne koyuyor? İmanı var diyor. İslam'ı var diyor. Tamam. Kur'an'ı var diyor. Sayıyor. Allah'ımız bir, kainatımız bir, güneşimiz bir, gidecek cennetimiz bir. Bu kadar bir, bir, bir var. Birkaç tane eksik.